Tık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli hocalarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim inşallah ilmimizi ziyade kılsın, hayırlara vesile eylesin. İnşallah tez zamanda hayırlısıyla vazifenizi elinize almanızı, e, almanıza vesile olsun. Şimdi geldik dil bölgesine. Dil biliyorsunuz e, bizim konuşma organımızdır. Bundan dolayı dilden birçok harf çıkmaktadır. Kimisi dilin kökünden, kimisi ortasından, kimisi ucundan olmak suretiyle dil bölgemizden birçok harfin çıktığını ifade ediyoruz. Dil bölgesini de hani boğazı nasıl üçe ayırmıştık? Dil bölgesinin mahreçlerini de ona ayırıyoruz değerli hocalarım. Bunlardan birincisi dilin köküdür. Dilin en son kısmıdır. Yani bunu dilimiz kabul edelim. Dilimizin ucu burası olsun. Dilimizin en kök kısmı, yani boğazımızdan çıktıktan sonra dilimizin kök kısmı olacak burada. E, buradan ne olacak peki? Onun karşısında bulunan üst damak. Şimdi dilimizin damak dediğimizde sadece şöyle gözümüzle gördüğümüz e, damaktan değil de boğazımıza doğru giden ağzımızın biraz daha arka bölgesindeki damağa değmesi suretiyle kaf harfimiz çıkmaktadır değerli hocalarım. E demek ki boğazdan ağız kısmına geçtiğimizde çıkan ilk harfimiz, <laughs> ilk harfimiz kaf harfimizdir. Nasıl çıkarıyoruz peki? Peki ka, ki, ku, ek, ik, uk, ek, ka, ik, ka, uk, ka şeklinde okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Kaf tabii ki gutbucanın harflerinden olduğu için, kalkale sıfatı olan ve kalın bir harfimiz olduğu için e, mahrecinin çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ama bu sıfatlarıyla birlikte çıkarmaya kaf harfine dikkat edelim. İkinci mahrecimiz belirtilen yerin biraz altı bakın. Buradan kef harfimiz çıkacak. Hani bizim tecvid kurallarında bir kuralımız var hocalarım. Neydi? İdgam mütegaribeyn. Kaf kef mahreci var. Peki idgam mütegaribeynin tarifi neydi? Mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan harfler. Demek ki kaf ve kef harfinin mahreçleri birbirine çok yakın. Bunlar onun için birbirine uğradığı zaman idgam mütegaribeyn kuralını oluşturmaktadır. Bu parantezi verelim. Kef harfi de aynı şekilde ince bir harf. Ne yapıyoruz peki? Ke, ki, ku, ek, ik, ük, ek, ke, ik, ke, ük, ke şeklinde okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki durağımız dilin orta bölgesi. Bakın dilin kökünden ucuna doğru gidiyoruz artık. Dilin orta bölgesinden sırasıyla cim, şın ve y harfleri çıkmaktadır. Üçünün de ince harf olduğunu hatırlatalım. Cim harfi Özellikle Eûzü Besmele çekerken Eûzü billahi mineşşeytanirracim, cim, cim, yani C, C, C demek gibi değil de dilimizin ortasının üst damağa değmesi gerekiyor. C, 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 E, C, İ, C, Ü, C gibi. Sonrasında şın, şın harfimiz var. Şında tabii ki tefeşşi sıfatımız da var. Bunu haftaya göreceğiz zaten. Sesin bir de akması gerekiyor. Ş, şi, şu, eşşe, işşe, üşşe, eş, iş, üş. Bakın dammeden fetheye çekişlerde dudağımızı geri çekmemiz lazım. Üş, üş şeklinde okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki harfimiz aynı bölgede dilin ortasında bakın Y harfimiz. Tabii ki bu met harfi Y değil. Onunla karıştırmayalım. Y, Y, U, E, I, Ü, E, Y, İ, Y, Ü, Y şeklinde okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Şimdi dilin bölgesinde dördüncü mahreç ise dilin sol veya sağ yahut her iki tarafıyla ilgili. Şunu dilimiz düşünelim. Dilimizin sol veya sağ tarafı olacak şekilde veyahut ikisini birden kullanacak şekilde iki yanı ile buna ne diyoruz? Adras deniliyor değerli hocalarım. Denilen üst azı dişlerine değmesi gerekiyor. Yani sağ üst ve sol üst azı dişlerimize dilimizin sağ veya sol tarafının değmesiyle çıkan harfimiz dat harfidir. Mahreci en zor kabul edilen harf dat harfidir. Zaten uygulamada da bunu biliyoruz zaten. Bu dat harfi üzerine kıraat alimleri e, risaleler, kitaplar bile yazmışlar. Sadece bir harf üzerine bakın. Onun için önemli bir meseledir. Şimdi peki neden hocam dat harfi bu kadar e, üzerine duruluyor? Şundan dolayı özellikle bazı mezheplerde mesela dat harfini e, ta harfi gibi okuduğumuzda, yani şöyle okuduğumuzda veya işte dal gibi okuduğumuzda veya işte vele zalin diyenler var mesela, şöyle z gibi okuduğumuzda anlam değişiyor. O kişilerin namazının sıhhatini etki ediyor. Onun için e, bizler İmam Hatip olduğumuzda, Kur'an kursu öğreticisi olduğumuzda vesaire e, Kur'an tilaveti yapacağımız için dat harfinin mahrecini de doğru çıkartmamız gerekmektedir. Peki, <coughs> affedersiniz. Dat harfinde dilimizi dışarı çıkartmıyoruz. Dilimizin ucunun e, önden, sağdan vesaire çıkması durumu söz konusu değil. Da, Zi, Bu, El, İl, Ül. Ben sol tarafımı değdirmek suretiyle çıkartıyorum. Kimisi sağ tarafını sağ üst azı dişleri değirmek suretiyle çıkartabiliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh dilinin iki tarafını da değdirmek suretiyle çıkartabiliyormuş. Sonrasında şeddeli okuyuşa geldik. Ezza. Bakın ezza demiyorum. Sesin biraz akması gerekiyor. Bu sesin akması şın kadar uzun olmayacak ama. Mesela mineşşeyta, mineşşeyta diyoruz mesela veya eş diyoruz veya kul e'udhu bi rabbin nas diyoruz mesela. Bunlar kadar uzun akmıyor. Ama tamamıyla da hiç akmıyor gibi yapmayacağız bakalım. Bugün özellikle Yasin'in ikinci sayfasını okuyan birçok hocamızda bu sıkıntı vardı. E, şöyle okuyorlardı mesela. E, kimisi vadrib gibi okudu. Kimisi val, valrib gibi okudu. Dilimi, dillerinin dışarı çıktığını ben e, sesten anlıyordum zaten. E, bunlara dikkat etmemiz lazım. Ne yapacağız? Sesin biraz akmasını sağlayaraktan dat harfini okuyacağız. Velrib, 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 vel. Bakın vel sesim ne kadar net geliyor size bilmiyorum ama sesin hafiften bir akma durumu söz konusudur dat harfinde. Hocam ben ne yaparsam yapayım dat harfini çıkartamıyorum. Ne yapmam lazım? Elinize kameranızı açın veya bir şey alın hocam. E, ayna alın. E, sürekli aynadan kendinize baka baka prova yapa yapa dilinizin hızlı bir şekilde dişlerinizin arasında gitmesini alıştırın. Yani dil çok fazla e, bu azı dişlerin arasında sıkışmadığı için, götürülmediği için, alışık olunmayan bir düzen olduğu için dat harfinin mahrecinde genellikle çok zorlanılır. E, özellikle Fatiha suresinde velet-dâlin kelimesinde değerli hocalarım, her gün de okunduğu için, her gün duyulduğu için e, kimisi e, velet-dâlin diye okuyor. Özellikle Arap diyarında, Arap beldelerinde biraz daha da'ya kaçtığını görürüz. E, kimisi bunu direkt velezzalin diye sanki z harfiymiş gibi okuyor. Bunlar yanlış okuyuşlar. İkisinin karışımı bir ses çıkması gerekmektedir değerli hocalarım. Aynı zamanda kalın da bir harftir. Bakın mesela e, za'ya vesaireye benzememesi, yani birebir aynısı olmaması lazım. Arasında bir ses olması lazım. Geliyoruz dilin beşinci kısmına. Dilin iki kenarı ile birlikte dil ucuna varıncaya kadar üst damaktır. Yani dilin bakın iki kenarı, tamam mı? Birlikte dil ucuna varıncaya kadarki üst damaktır. Yani üst ön dişlerimizin hemen arkasında olacak şekilde lam harfimizi okuyoruz. Lam harfi normalde değerli hocalarım ince bir harftir. Sadece lafzatullah içerisinde biliyorsunuz Şurada lam'ı görüyorsunuz. Lafzatullah'ta ma kabli üstün veya ötrü olduğunda kalın okunuyor. Ona ne diyoruz biz? Lam-ı mülahaza bahsi. Buna değineceğiz zaten. Ee, bunun haricinde lam harfi ince bir harftir. Okuyuşunu gerçekleştirirken de sakın ola ki peltek harfmiş gibi e, lam harfini dilinizi dışarı çıkartmayın. Ben bazen görüyorum mesela böyle yapıyor adam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunlar tabii <laughs> kesinlikle yanlıştır. Lam harfinin mahrecini yazıldığı gibi le, li, lu, elle, ille, ülle, el, il, ül şeklinde okuyoruz. Bir de lam harfi özellikle cezimli olduğunda lütfen dilinizi hemen çekmeyin. Bırakın mahrecinde dursun diliniz. Sonraki harfi telaffuz ederken zaten otomatik diliniz oradan gider. Şimdi biz elhamdülillahi derken mesela bazı hocalarımızda ağız alışkanlığı olmuş. El, el, el gibi sanki kalkale harfiymiş gibi okunuyor lam. Lütfen buna artık dikkat edelim. Mahrecini öğrendik lamın. Devam ediyoruz. Dil bölgesinde bulunan altıncı mahrecimiz ise dil ucu ve iki üst ön diş etleridir. Buradan da nun çıkmaktadır. Bakın nun harfinde bu sefer dil, <laughs> dil ucumuzu görüyoruz. Dil ucumuz ne yapacak? Dil ucumuz üst ön diş etlerine değmesi gerekiyor. Üst ön dişlerimiz, hani iki tane böyle e, kazma gibi hani dişlerimiz var deriz ya, böyle dişleklerde olur özellikle. E, onların dişlerinin hemen arka bölgesinde olması gerekiyor. Ne, ni, nu, enne, inne, ünne, en, in, ün. Bakın ün derken zaten dudaklar dammeden fetha pozisyonuna gelmek zorunda. Neden? Şimdi n, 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 bakın nun harfini cezimli okuyorum şu an. N, n, ağzım nasıl? Tabii halde. Onun için öteden geldiğimizde normalde harfi okuduğumuzda harf tabii haldeyse veya üstün esri hallerinde harekeleri varsa dudaktan geri çekmemiz gerekmektedir. Bir sonraki mahrecimize geldik. Yedinci mahrecimiz yine dil ucu bakın. Bunun bir miktar arkası olacak bu sefer. İki üst ön dişlerin üstündeki damaktır yine. Çok yakın bir mahreç yine nun harfine. Buradan da ra harfimiz çıkıyor. Değerli hocalarım, ra harfini biz telaffuz ederken kalın harf olduğunu düşünüyoruz. Bazı durumlarda ince, bazı durumlarda kalın, bazı durumlarda da hem kalın hem ince okunabiliyor ra harfi. Bu sene hatta e, DİKAP sorularında gördüyseniz ra'nın hem ince hem kalın olduğu harfleri, e, durumları sordular. Hangisi vardır şeklinde. E, biraz da ayrıntılı ve eleyici bir soruydu gerçekten. Çünkü genelde herkes dikkat etmiyor hem ince hem kalın okunduğu durumlara. Neyse, ra harfinde haftaya öğreneceğimiz tekrir sıfatı da vardır. Yani ra'yı telaffuz ederken r, R, R gibi bir titreşim olması gerekmektedir. Sonrasında değerli hocalarım okuyuşunu gerçekleştirelim. Önce kalın e, olarak başlıyoruz üstün harekeyle. Ra, ri, bakın ri demiyorum. Ri dersek hata. Ra harfi meksur, yani ekstreli olduğunda ince okunur. Ri, ru, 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 ru. Bakın bu ses telaffuz ederken çıkıyor Ra'da. Erra, irra, ürra. Bakın hem dudağım ötreden geri geliyor hem de Ra'nın telaffuzlarında ses r, r, r sesi gelmeye devam ediyor değerli hocalarım. Cezim, cezimli okuyuşlarda ise er kalın, ir, ir, bakın ince, makabli meksur çünkü. Ür, ür, bakın dudağımı geri çekiyorum. Lütfen dikkat edin bunları, ağzınızı alıştırın. E, yüzünü okurken dudağınızı geri çekmediğinizde veya öne götürmediğinizde ben anlıyorum. Mesela bugün şey vardı. İn yuridinir rahmanu kelimesi var Yasin'in ikinci sayfasında. Mesela şöyle yaparsak yanlış olur. İn yuridin, İn yuridinir rahman dersek sesin değişikliğini farkına varıyorsunuz. Ama Y'ye geçer geçmez idgam mağgunu yapar yapmaz dudağımız öne gitmeli. İyyü, iyyü, iyyü diye hızlı bir şekilde dudağımız ötre pozisyonunu alması gerekiyor. Değerli hocalarım, Ra'da da buna dikkat ediyoruz. Sonrasında sekizinci mahreç. Yine dil ucumuz bakın. Üst ön dişlerin dipleridir. Hmm. Burasından sırasıyla ta, dal, T harfleri çıkar. Bakın üçü de birbirine çok benziyor mahreçleri. Bunlar aynı zamanda ne harfleridir? İdgam mütecaniseyn harfleridir değerli hocalarım. İdgam mütecaniseyn'in mahreçlerinden birisi de T, dal ve da mahrecidir. Neden? Mahreçleri bir, sıfatları başka olan harfler diye tarif ediyoruz. İdgam mütecanisini öğrendiğimizde bu cümleyi tekrar edeceğim zaten. Mahreçleri bir, sıfatları başka. Yani bu üçünün e, mahrecinin de bir olduğunu ifade edebiliriz. Bunların e, mesela bu harfimiz kalın ve kalkale sıfatı var. Bu harfimiz ince, kalkale sıfatı var. Bu harfimiz kalkale sıfatı yok, ince bir harfimiz. Bir de e, kesin bir şekilde e, sıfatın dolayısıyla keskin bir şekilde cezimli okuyuşlarda belirtmemiz lazım. E, bunların da telaffuzunda e, da harfimizi bakın direkt da gibi okumamamız lazım. Da, da, da. Bakın ta da demiyorum, da da demiyorum. Bakın ikisi de değil. Da, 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 ti, tu, da, ti, tu şeklinde okuyacağız bu harfimizi. Dal harfimize geldiğimizde ince zaten. De, di, du, Ette, itte, ütte. Bakın dudağımı nasıl geri çekiyorum. T. Bakın T daha keskin. T, T, Tu, Et, it, üt, ette, itte, ütte diye okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz değerli hocalarım. Özellikle dal harfini şeddeli okurken bir uyarı yapmak istiyorum. Mesela Yaz, e, Fatiha suresinde Maliki yevmiddin diyoruz değil mi? Eğer biz şeddeli dallarda dalı gerçekten mahrecine dilini değdirmeden çıkartmazsak şöyle olur bakın. Maliki yevmiddin, yevmiddin. Sanki dal harfi yokmuş gibi, yani tam dalın tadını alamıyoruz, sesini alamıyoruz. Şöyle yapmamız lazım. Yevmiddin, yevmiddin, yevmiddin. Bakın dal olduğunu hissediyorsunuz, duyuyorsunuz. Buna dikkat edin lütfen. Özellikle hani İmam Hatip adaylarımız için Fatiha okurken yevmiddin, yevmiddin diye dalı lütfen belli edin. Bu da ince bir noktaydı. Dokuzuncu kısmımıza geldik. Son iki kısım artık. Bunun iki tane tarifi var değerli hocalarım. Kimine göre dil ucu ile üst ön dişlerin iç yüzü, bazılarına göre ise yine dil ucuyla alt ön dişlerin iç yüzü. Yani bakın üst dişlerimiz, alt dişlerimiz. Kimilerine göre dilimizin ucunun üst ön dişlerimizin arkasına değmesi, kimilerine göre de alt dişlerimizin iç kısmına değmesiyle çıkıyor bu harfler. Bunlar kıraat, kıraat alemleri arasındaki farklılıktır. Buradan sad, sin ve z harflerimiz çıkmaktadır. Sad harfinin kalın olduğunu biliyoruz zaten. Diğer ikisi ince harfimiz. Bunları özellikle telaffuz ederken, özellikle cezimliyken değerli hocalarım, lütfen kalınlıklarını e, ve e, sıfatlarını belli ederek okumaya devam etmemiz lazım. Haftaya öğreneceğiz zaten. Sad harfini gösterelim. Bakın ıslık sesi gibi bir ses çıkıyor. Sa, si, su, es, is, üs, es, sa, is, sa, üs, sa. Şimdi e, Asr suresini şimdi okutmayayım, zamanımız gitmesin. Ve amilussa, ve amilussa, lussa, lussa ve amilus salihati yanlış bakın. Ve amilus salihati dudaklar önüne kalarak sat okuyamayız. Niye? Sadın harekesi üstün. Onun için ötreden fethalı pozisyonlara geçişlerde sat harfi biraz zordur. Antrenman yapmanız lazım. Ve amilus salihati ve amilus salihati şeklinde. Geldik sin harfine. S, si, su. Yani S, si, su şeklinde okumuyoruz.
Hani yılan sesi gibi bir sesin çıkması gerekiyor. S, T, İ, S, Ü, S. E bir de C sakin okuyalım. S, İ, Üs, Üs şeklinde. Mesela Nas suresinde Kul e'udhu bi rabbin nas. Bakın. Melikin nas. İlahin nas. Sesim biraz kalın çıkıyor. Genzim tıkalı olduğu için kusura bakmayın. Z harfine geldik. Z'de de özellikle sinek vızıltısı gibi keskin bir Z'lik olması lazım. Yoksa e, Z'ımız var ve Zel harfimiz var biliyorsunuz. O harflerle karıştırmamamız lazım. Bakın Z harfimiz, bir de peltek Z harfimiz var. Bunlarla karıştırmıyoruz Z'yi. Keskin olacak. Z, Z, Zu. Ezze, İzze, Üzze, Ez, İz, Üz, Üz, Üz. Bakın dudağınızı geri çekeceksiniz. Ya hocam benim ağzıma ters geliyor. Ben böyle alışmamışım. Alışmadım diye bir şey yok. Alıştıracağız artık. Geldik dili bölgemizin onuncu mahrecine. Bakın değerli hocalarım, peltek harflerimiz kısaca. Dil ucu ön dişlerin uçlarındadır. Sırasıyla Z, Zel ve S harflerimiz çıkmaktadır. Değerli hocalarım, öncelikle dilimizin en çok çıktığı harf ne olacak? S harfimiz olacak. S harfimizden sonra Zel harfimiz olacak. Dilimizin en az çıktığı e, harf ise Z harfi olacak. Yani büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak dilimizin en çok çıktığı harfimiz S olacak. Büyüktür. Zel harfi, o da büyüktür. E, Z harfi diyelim. Bu büyüktür işareti de Zel'e benzedi. Neyse. Böyle büyüktür yapalım. Heh, tamam. Evet. Uygulamalarını gösterelim. T, T, S, S, İs, Üs, S, İsse, Üsse. Geldik zel harfimize. Dilimiz biraz daha içeri geliyor. Hani kaplumbağanın kafasını düşünün. Kaplumbağanın kafasının en çok çıktığı harf T harfimiz. Kaplumbağa kafasını biraz daha içine sokuyor. Z, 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 Ezze, İzze, Üzze, Ez, İz, Üz. Değerli hocalarım, bir de zel harfinde mesela iz kelimesinde çok hata oluyor Kur'an-ı Kerim'de. Yanlış yazdım.
İz kelimesinde bakın. Dilinizi lütfen hemen kıpırdatmayın. Yoksa izi, izi, izi gibi ses katmış oluyorsunuz zel harfine. Lütfen buna da dikkat edin. Geldik za harfimize. Dilimizin en az çıktığı harfimiz burada bakın. Za harfimiz. Kalın okuyuşlarda özellikle dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu harfimiz kalın bir harfimizdir. Aynı zamanda peltektir. Za, zi, zu, el, il, ül, ezza, izza, üzza şeklinde za harfimizi de çıkartıyoruz değerli hocalarım. Böylelikle dilimizle çıkarttığımız, dilimizin kökünden ucuna kadar çıkarttığımız birçok harfi gördük. Dil bölgemizin on bölgeye ayrıldığını unutmayalım. Şimdi hançara üzerine gösterelim. Dersimizi tamamlayalım inşallah. Hmm, buradaydı, evet. Şimdi değerli hocalarım bakın şöyle kırmızı bir kalem alayım. <laughs> Dil olduğu için. Bakın şöyle taradığım nokta dilimiz bizim. Evet. Şimdi dilimizin kök bölgesini görüyorsunuz. Kök bölgesinden ne oluşuyormuş? Gaf, kef. Değil mi? İlk mahrecimiz burasıydı zaten. Sonrasında değerli hocalarım gaf, kef mahrecini gördük burada. Bakın üst damağa değiyor. Burada üst damağımız burası. Burada hep damak var. Sonrasında bakın nihaye yazıyor burada galiba. Nihaye olması lazım. Yani dil kökümüz, dilimizin nihai noktası. Sonrasında dilimizin orta bölgesine geliyorduk. <laughs> Buradan cim, şın ve y harflerimiz vardı. Hatırladık mı? Biraz önce söyledim bakın. Görsel olarak da görün. Cim, şın ve y harflerimiz dilimizin ortasından yine damağa değmesi suretiyle. Sonra dilimizin, şöyle başka bir renkle göstereyim bunu. Daha iyi görün. Bakın dilimizin şöyle göstereyim. Şöyle yan tarafının üst azı dişlere değmesi veyahut sağ tarafının yine üst azı dişlere değmesi suretiyle adras dediğimiz dişlerimiz var burada bakın. Üst azı dişler. Adras dediğimiz bu dişlere değmesi suretiyle de dat harfimiz çıkıyor değerli hocalarım. Sonrasında burayı çok çizdik. Görünmüyor hangi harf. Ra olması lazım. Burada değerli hocalarım bakın dilin artık e, ortasına doğru bölgelere geliyoruz. E, lam, nun ve ra harflerimizin mahreçleri oldukça birbirine yakın. Dil ucu bölgelerine doğru geliyoruz artık. Sonrasında e, T, dal ve ta harflerimiz var bakın.
Yine dilimizin ucunun üst ön dişlerimizin arka bölgesine değmesi suretiyle çıkıyor. Ee, sonrasında yine dil ucunun üst veyahut alt dişlerin hemen arka tarafına değecek şekilde şöyle göstereyim. Bunlar ön dişler olsun. Hemen arka tarafına değmek suretiyle iki farklı rivayet var çünkü. Sat, sin ve Z harfleri bu iki mahreçten de çıktığını söyleyenler var. Bunu da gördük. Sonrasında bakın e, peltek harfler dediğimiz burada Z, Zel ve S harflerimiz. Burada bakın dil çıkmış, gördünüz mü? Dil artık dişlerden çıkmış bakın. Dişlerin hizasından çıkmış e, dilimiz. Dilimizin ucunun çıkması lazım. Dilimizin ucunun en çok çıkmasıyla S harfimiz, biraz daha az çıkmasıyla zel, biraz daha az çıkmasıyla Z harfimiz çıkıyor değerli hocalarım. Sonrasında zaten bakın boğazdan başladığımız yolculuğumuz ne oluyor? Dile geldi. Dilden şimdi dudağa geldi. Tabii ağız boşluğunu da söylemiştik. E, ne kaldı? Dudak bölgemiz, dudaktan çıkacak harfler ve gunne dediğimiz, e, gunne sıfatı olan, gunne mahreci olan geniz boşluğu dediğimiz harflerimiz kaldı değerli hocalarım. Şimdi e, evet, bunu kaydı duraklat diyoruz. Aynı şey hangi kaydı?